Merhaba arkadaşlar. Fizik dersinde birinci ünitenin ikinci bölümü olan sıvı kaldırma kuvvetini işleyeceğiz. Kaldırma kuvveti geçmişte suda yüzen bir odun parçasından esinlenerek sal yapan ve böylece suyun sağladığı avantajlardan yararlanmaya başlayan insanlar günümüzde ise binlerce ton kütleye sahip gemileri suda yüzdürmeye başarmışlardır. Hacminin bir kısmı veya tamamı sıvı içerisine batan cisimler tüm yüzeylere etki eden sıvı basınç kuvvetinin bileşkesi nedeniyle sıvı tarafından ters yönde etki eder. Şekildeki kare prizma biçimdeki cismin alt ve üst, yan, diğer yan kısımlarına etki eden F1, F2, F3, F4, F5, F6 sıvı basınç kuvvetleri olsun. Bu sıvı basınç kuvvetlerinin değeri basınç konusunda da hatırlarsanız basınç çarpı yüzey alanı ile hesaplanırdı. Dolayısıyla F3 ile F4 kuvvetinin değerleri birbirine eşit. F5 ile F6 kuvvetlerinin değerleri birbirine eşit olduğu için bileşkesi 0 olur. Fakat F1 kuvveti ile F2 kuvvetlerinin değerleri farklı olur. Sebebi ise F1 kuvvetin uygulandığı yüzeyin sıvı yüzeyine olan uzaklığı x mesafesi ile F2 kuvvetinin sıvı yüzeyine olan mesafesi aynı değildir. F1 kuvvetini x çarpı ds çarpı g çarpı s bağıntısıyla F2 kuvvetini de x artı h çarpı ds çarpı g çarpı s bağıntısıyla hesaplayacak olursak F1 kuvveti ile F2 kuvvetinin farkı cismin ağırlığına eşit olur. Şekildeki kare prizma dengede ise etki eden sıvı basınç kuvvetlerinin farkı cismin ağırlığına eşit olur. F1, F2 kuvvetlerinin değerlerini getirip yerine yazacak olursak, hacim yerine de H çarpı S yazılacak olursa F2 eksi F1 kuvveti V çarpı D sıvı çarpı G şeklinde bağıntı elde edilmiş olur. Buna göre sıvı içerisinde kısmen ya da tamamen batan cisimlere etki eden bileşke kuvvet sıvının kaldırma kuvvetine eşit olur. Dolayısıyla başta yazdığımız F2 eksi F1 kuvvetinin farkı G'ye eşitti. G de F1 eksi F2 kuvveti sıvı basınç kuvvetlerinin farkı cisme etki eden kaldırma kuvvetinin değerine eşit olur. Genel olarak öz kütlesi ds olan bir sıvının içinde batan hacmi V batan olan bir cisme sıvının uyguladığı kaldırma kuvvetinin büyüklüğü FK eşittir V batan çarpı D sıvı çarpı G bağıntısıyla bulunur. Burada FK sıvının uygulamış olduğu kaldırma kuvveti, G yer çekimi ivmesi, V batan cismin sıvı içerisindeki batan kısmı, D sıvı ise içinde olduğu sıvının öz kütlesi. Arkadaşlar önemli bir notu paylaşmak istiyorum. Kaldırma kuvvetinin uygulama noktası cismin batan kısmın hacim merkezinden yukarıya doğru olur. Şekildeki 4 hacim bölmeli cisme etki eden kaldırma kuvvetinin uygulama noktası cismin sıvı içerisindeki batan kısmı yani 2 birimin hacim merkezinden yukarıya doğru olur. Bunu bir animasyonla da ifade edecek olursak, şekilde görüldüğü gibi öz kütleleri farklı, ağırlıkları farklı olan iki tane cisim iplerle tavana bağlanmış. F kaldırma kuvveti batan kısmın hacim merkezinden yukarıya doğru, PY Px'ten büyük olduğu için ipler koparıldığı zaman PY'nin etkisi daha fazla olacağı için saat yönünde cismimizin döndüğünü göreceksiniz. Şekilde görüldüğü gibi ipi kopardığımızda PY'nin değeri daha büyük, kaldırma kuvvetinin yeri ile ilgili biraz önce dikkat ederseniz batan kısmın hacim merkezi demiştik. Batan kısmın hacim merkezindeydi. İp koptuktan sonra batan kısmın hacim merkezi görüldüğü gibi bu nokta olur. Kaldırma kuvvetinin değeri azalmış olur. Kaldırma kuvvetinin yeri batan kısmın hacim merkezinden yukarıya doğru olur. Bununla ilgili bir örnek çözecek olursak, şekildeki eşit bölmeli G ağırlıklı çubuk bir ucuna P ağırlıklı cisim asılarak sıvı içinde şekildeki gibi dengelenmiştir. Sıvının çubuğa uyguladığı kaldırma kuvvetinin büyüklüğü F olduğuna göre kaldırma kuvveti F, asılan cismin ağırlığı P ve çubuğun ağırlığı G arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar biraz önce de ifade ettik. Kaldırma kuvveti cismin batan kısmının hacim merkezinden yukarıya doğru olur. Sıvı içerisinde 3 birim olduğu için 3 birimin hacim merkezinden yukarıya doğru etki eden kaldırma kuvveti söz konusu. Sistem dengede ise bu cismin ağırlık merkezi ise türdeş bir cisim olsaydı orta noktada olacaktı. Kuvvet dengesinden ağırlık kuvvetinin yeri F kaldırma kuvvetinin solunda olmalı. Yukarıya doğru çeken kuvvet F kadar, aşağıya doğru çeken kuvvetler P cismin ağırlığı, G de çubuğun ağırlığı. Dolayısıyla bu denklemden çıkarmamız gereken sonuç F kuvveti P'den de büyük olur, G'den de büyük olur.
Peki G ile P arasındaki ilişki? Bileşke kuvvetten hatırlarsanız büyük olan kuvvet bileşke kuvvete daha yakın olur. G'nin mesafesi ile P'nin mesafesi arasındaki ilişki G daha yakın olduğu için G P ağırlıklı cismin yükünden daha büyük olur. Buna göre sıralama şekildeki gibi F, G ve P şeklinde olur. Gazlarda kaldırma kuvveti. Uçan balonların gökyüzünde kalması, uçurtmaların onlarca metre yukarıya çıkması, çocukların oynadığı uçan balonların kaçmaması için ellerine bağlanması ya da tonlarca kütleye sahip bulutların gökyüzünde asılı kalması gibi olayların tümünde cisimlere yukarı yönde bir kuvvet etki etmesi gerekmektedir. İşte bu kuvvet havanın cisme uyguladığı kaldırma kuvvetidir. Havanın uyguladığı kaldırma kuvvetinin büyüklüğü sıvılarda olduğu gibi cisimlerin hacimlerine karşılık gelen havanın ağırlığına eşit olur. Şekil 1'de vakumla ortamda dengede olan terazinin bir ucundaki demir ile diğer ucundaki tahtanın kütleleri birbirine eşittir. Vakumlanmış şekil 1'deki sistem demir ve tahta kütleleri şekilde görüldüğü gibi birbirine eşittir. Eğer terazi hava ortamına konulursa tahtaya havanın uyguladığı kaldırma kuvveti hacmi büyük olduğu için tahtaya uygulanan kaldırma kuvveti F1 diyelim. Demire uyguladığı kaldırma kuvvetini F2 dersek tahtanın hacmi daha büyük olduğu için F1 kaldırma kuvveti F2 kaldırma kuvvetinden büyük olduğu için bu nedenle terazinin dengesi bozulur ve şekil 2'deki görüntü oluşmuş olur. Arşimet ilkesi, Arşimet prensibi. Arşimet yaptığı deneylerle kaldırma kuvvetinin büyüklüğünün cismin batan hacmiyle doğru orantılı olduğunu ve cisim tarafından yeri değiştirilen sıvının ağırlığına eşit olduğunu bulmuştur. Buna göre şekil 1'de DS öz kütleli sıvının içerisine atılan cismin yerini değiştirdiği sıvının hacmi şekil 2'deki gibi cismin batan kısmının hacmine eşit olur. Buna göre yeri değişen sıvının ağırlığı M çarpı G'den, M yerine de D çarpı V yazılacak olursa G değeri D sıvı çarpı V batan çarpı G şeklinde bulunmuş olur. Görüldüğü gibi yeri değişen sıvının ağırlığı cisme etki eden kaldırma kuvvetinin değerine eşit olur. FK cismin ağırlığı olan G'ye eşit oldu. V batan çarpı D sıvı çarpı G şeklindeki denklemi elde etmiş olduk. Bununla ilgili de bir animasyonu seyredecek olursak, şekildeki cismi Sıvı içerisine batırdığımızda cismin kapladığı alan ne kadar ise yeri değişen sıvının kapladığı alan da o kadar olur. Yani cismin batan kısmı yeri değişen sıvının değerine eşit olur. Şu anda bir birimi batırdık. Yeri değişen sıvının değeri bir birim olur. 2 birim, 2 birim, 3 birim batırdık. Dikkat ederseniz tamamen battıktan sonra bunu hareket ettirdiğimizde sıvının batan kısmı toplamda 3 birim, tamamı battığı için yeri değişen sıvının değeri de 3 birim olur. Dolayısıyla yukarıya doğru çıktığı zaman batan kısmın değeri buna göre değişir. Düşey kesiti şekildeki gibi olan taşma düzeyine kadar sıvıyla dolu kaplara taşırma kabı denir. Taşırma kaplarının içine bir cisim yavaşça bırakılırsa yeri değişen sıvının ağırlığı, dolayısıyla taşırma kabı olduğu için taşan sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşit olur. Dışarı taşan sıvının hacmi cismin batan kısmının hacmine eşit olur. Dolayısıyla taşan sıvının ağırlığı cisme uygulanan kaldırma kuvvetinin değerine eşit olur. Dolayısıyla burada bir cismi sıvının içerisine attığımız zaman taşan sıvının ağırlığı, taşan sıvı ağırlığı kaldırma kuvvetine eşit olur. Sıvıların kaldırma kuvveti cismin konulduğu sıvının yoğunluğuyla doğru orantılıdır. Bu nedenle Akdeniz'in suları Karadeniz'e göre daha tuzlu olduğu için Akdeniz'de yüzmek Karadeniz'e göre daha rahat ve daha kolaydır. Sıvıların kaldırma ilkesinden yararlanılarak günlük yaşamımızı kolaylaştıran birçok araç yapılmıştır. Gemiler, denizaltılar, su şamandıraları bu araçlara örnek olarak verilebilir. Bir cismin sıvı içerisine konulduğunda 3 farklı olaydan biri gözlenir. Bunlar cisim sıvı içerisinde yüzebilir, askıda kalabilir veya batabilir.